Babam bana sürpriz yapmış. Arabanın eksiklerini tamamlamış. Aşağı beni çağırıyor. İki gözümün çiçeği. Arabanın ne eksiği olabilir ki ya? Neyse Mercedes ya. Mazotu falan doldurdu herhalde. Baba mazot parasından kaçtım. Bu arabayı mı aldım? Bu araba tüplü ve öfkeli.
Babacığım. Ne güzel işte Mercedes gibi araba. Niye Mercedes gibi? Çünkü bizim.
Baba benim verdiğim beş yüz T L'ci kırk euro boşuna mı gitti şimdi? Mercedes'imiz nerede bizim?
Oğlum Mercedes'i de sen alacaksın. Ben anıları aldım. Yani bak kayışını da değiştirdim şimdi. Ya. Anladın mı?
Neyse. E baba,
Sen daha iyilerini alacaksın.
baba bu iman gücüyle gidiyor resmen.
Arabada A C S var. Aç camı serinle.
Bluetooth'a bağlanıyor mu?
Anılara bağlanıyor. Anılar geliyor aklına.
Klima yok değil mi?
Ama işte camı açıyorsun, serinliyorsun. Senin yerinde olmak isteyen var ya, milyonlar var, milyonlar. Niye biliyor musun? Keşke babam olsa da, babam dursa da böyle arabam olsa, arabam olmasa sırtımda taşısam diyor insan. Anladın mı?
Ya baba ben arabaya bir şey demiyorum da. Yani benim beklentim çok yüksekti ya.
He. Artık onu da sen gerçekleştireceksin.
Of, neyse ben şöyle bir iki saat tur atayım. Evet, arabaya bindik. İlk turumuz.
Hayırlı olsun. Allah olmayanlara da nasip etsin.
Amin.
Amin.
İnşallah herkesin bir Broadway'ı olur.
Daha iyileri olsun, daha iyileri. Hayırlı olsun diyenlerin daha iyisi olsun.
Aynen. Hayırlı olsun diyenlerin Tesla'sı olsun. <laughs>
Ne oldu?
Baba.
Aha. Araba niye öyle oldu?
Baba bozulmadı değil mi?
Allah Allah. Şey boşa çıktı. Debriyaj boşa çıktı.
Baba bir bak istersen.
Allah Allah. Neyse bozulsun. Önemli olan insanın bozulmaması.
Dur bir bakalım. Bakalım ne oldu? Baba neden bu vuuu diyordu?
Yılların vermiş olduğu bir yorgunluk var yavrum. Bak baba üç kuruş mazottan kaçıyorsun dedim. Mazottan kaçmadım, tüpten de kaçmadım ama görüyorsun işte. Bir şey nasip olması lazım. Anladın mı?
E bu bize nasip olmadı mı şimdi?